Evet, herkese merhaba. Ben PUCCIX. Baba Pro yeri alacağım. Baba Pro gibi ya böyle boş bir kişinin ne yaptığını ele alacağım. Videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Bu içeriği derlemem günlerimi aldı. Karşılığını verirseniz çok sevinirim. Onca olaydan sonra hala Atat sunucusunun reklamını yapan, sırf gizlenmek için Instagram ismini Emrullah Çakar olarak değiştiren, sırf gizlenmek için Instagram fotoğraflarını bile Doğukan Üç Kardeş adlı Instagram profilinden alan bir çocuktan da bekleyebilirsiniz zaten. Dolandırıcılık videosunu falan yordu hatta. Söylediklerim sizin fikirlerinize uyuşmuyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öncelikle ne yaptığına bir bakalım.
Şu an neredesiniz?
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız. Evin altında Vestel bayisi var bir tane.
Bak bağırıyorum sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Duyuyor musunuz?
Hayır.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Çok sıkışığım.
Hadi görüşürüz.
Oğlum, oğlum harbiden.
Adama yazık yaptı kanka.
Peki ya bunu söyleyen kişi Selman mıydı? Selman yani PHIEC suçlu muydu? PHIEC aslında bu olayı yapmadığını, yapanın da Metin Atasoy isimli kişi olduğunu Discord ve Instagram hesabından savundu. Gerçekten de bu kişi o olayı yapmış mıydı? Metin adlı kişi kanıtlara ve davalara bakılırsa sallama isimli birisiydi. Çünkü Selman'ın polise verdiği ifadeye de bak. İfadesinde olayı kendisinin yapmadığını, bilgisayar oyunu oynadığı kişiyle tartıştıktan sonra hesabının çalındığını söyledi.
Bu sallama ismi atarken Selman'ın Mesut'u korumak ve işin içinden sıyrılmak için rastgele birinin ismini söylemesi elbette aşikar. Olay hem Selman hem Mesut tarafından inkar edildi. Selman dediğim gibi olayı yapmadığını, Metin adlı kişinin yaptığını söyledi. Ancak Mesut ise Mesut'a bu yaptıklarından sonra ne oldu dersiniz? Onca şikayetlerden ve suç duyurularından sonra evet, nihayet yakalandı. Ne kadar bu olayı depremzede yapmadığını, arkadaşına yaptığını Instagram'dan söylese de iki arkadaşıyla beraber tutuklandı. İfadesinde böyle bir şey olmasını istemezdim. Suçumun olduğunu düşünmüyorum. Ancak yine de pişmanım. Discord isimli grubu 5-6 kişi birden kurduk. Ben hiçbir şey paylaşmadım demiş. Mesut'un yaptığı gördünüz. Üstüne çok fazla durmama gerek de yok. İkinci bir video yapmayacağım yüksek ihtimal. Evet, videonun sonuna geldik. Depremzedeyi kimin trollediğini düzgün bir şekilde derlediğimiz şu an yine